Patron çalışmalarımdan çok memnun. Maaşıma da zam yapacak.
Oh ne güzel.
Yarın da bayram tatili.
Sen doğru at yarışlarına. Bıktım senin bu at yarışı merakından.
Abartıyorsun Şaban. Alt tarafı haftada bir gün.
O bir günde ne paralar gidiyor. Atları sen doyuruyorsun vallahi.
Boğazınızdan mı kesiyorum? Bir eksiğiniz mi var? Sizden bir şey esirgiyor muyum? Ufacık bir zevkim için bu kadar laf edilir mi? Ben senin konkenine karışıyor muyum?
Aa peki peki sustum ah. Hiç değilse haftanın bir tatil günü karı koca baş başa evde otursak olmaz mı?
Olmaz. Yarın patronun evinde parti var. Oraya gideceğiz.
Yeni bir parti mi kuruluyor? Yoksa sen mi başkan olacaksın?
O da nereden çıktı?
E şimdi hatunlar başkan oluyor. Raşo, şimdi de Neco, sonra Nazo. Ama ben oyumu sana veririm, merak etme.
Şaban, saçmalama! Yarın patronun davetine gideceğiz!
Çok yorgunum vallahi. Sen yalnız git. Hem giyecek bir şeyim yok.
Hmm, olur mu hiç? Karının hatırı yok mu? Hadi beni kırma canım kocacığım.
Aa vallahi.
Hmm.
Aa, olmaz.
Yo, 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 yo.
Aa. Madem o kadar ısrar ediyorsun, gideriz, ne yapalım?
Ay, aslan kocacığım benim!
Ay ben yarın ne giyeceğim şimdi?
Teşekkür ederim.
Efendim son ayakta yattı altılı.
Hmm, sen gene beşi bulmuşsun, ben üçte kaldım.
Siz oynuyor musunuz altılıyı?
Ha, tabii.
Can Hatice'yi yakalamışsınızdır o zaman.
Ah, o kim o?
Canım yılın en favori atı, nasıl bilmezsiniz?
Ah, ben atları tanımam ki. İsimleri hoşuma gideni yazıyorum. Arada bir de telefon numaramı oynarım.
<laughs> Hiç tutturdunuz mu bari?
Şimdilik hayır. Ama ileride mutlaka tutturacağım.
Ah inşallah.
<laughs>
Futbolla da ilgilenir misiniz?
Aa, koyu bir Galatasaraylıyım. Hiçbir maçını kaçırmam.
Bu sene şampiyonluğa oynuyorsunuz.
Evet. Kaç yıldır bekliyoruz, evet, artık hakkımız.
Ha, doğru, haklısınız.
Cimbom'un şerefine.
Cimbom'un şerefine.
Cimbom'un şerefine. <laughs> Çerkez tavuğunu nasıl yaparsınız?
Önce tavuk alınacak.
Herhangi bir tavuk olmaz. Çerkez olanını bulacaksınız.
<laughs> Çok şakacısınız.
Şakacı tavuk olmaz, Çerkez olacak.
Sonra da havanda ezmek üzere cevizleri
Evet. Tavuk havana konulur ve ezilmeye başlar.
Tavuk suyunda ekmek ıslatılır ve didiklenir.
Havanda ezilmiş tavukla didiklenmiş ekmek bir araya getirilir, ikisi birden didik didik didiklenir.
Tabii cevizin yağı çıkarılacak ve tülbentten geçirilecek.
Didik didik edilmiş malzemeye tülbentteki yağ dökülür. Vıcık vıcık yağ her taraf. Hemen yaygın bir tabak bulunur. Servise hazır. Afiyet olsun.
<laughs> Şaban Bey ne güzel tarif ediyorsunuz. Mesleğiniz ne?
Eskiden makine ustasıydım, şimdi ev kadınıyım.
Çok neşelisiniz.
Vallahi son sayımda memura bile ev kadınıyım dedi.
Memur ne dedi?
Evlenme teklif etti.
Ee, artık yıllık geleneksel yarışmamıza başlayabiliriz.
Tabii patron.
Değil mi? <laughs> Hadi bakalım, erkekler hazırlansın. Siz de Şaban Bey.
Olur efendim.
Kuralları biliyorsunuz. Faul yapmak yok. Kazanana bir şişe Fransız şampanyası ve on bin lira mükafat. Hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Hepinize başarılar dilerim.
Sağ ol.
Hanımlar, müsabaka başlıyor.
Allah Allah, bu ne biçim yarışma? Hiç böylesini görmedim.
Bizim patronun çok orijinal buluşları vardır.
Öyle mi?
Hı hı, aslında kendi buluşu değil. Sık sık Avrupa'ya gittiğinden orada gördüklerini uyguluyor. <laughs>
Vay kopyacı şişko.
Ama patron duymasın.
Duyarsa duysun, benim patronum değil ya.
Ama karınızın patronu.
Başlıyoruz. Dikkat! Başla!
Eyvah, denize geldik. Eyvah, yumurtayı düşürdük. Ulan ne oynak yumurta bu ya!
Faul yapma, faul yapma.
Ne faulü ya? Ben seni her zaman geçerim.
Yumurtayı düşüreceğim.
Hadi. Giyemiyorum, baksana çuvala. Bu yarışta patronun üstüne yoktur, yoktur. Ah ah, o ne be?
Geçtim, geçtim. <laughs> Öndeyim. Her zamanki gibi.
Göster kendini. Allah!
Patrondaki zerafete bak, zerafete!
Ne dar bir yer ya burası.
Hay Allah!
Hadi Şaban!
Aslan patron!
Hadi patron! Aslan patron! Hadi tut şunu! Gel kızım benim ha!
Hiç kimse patronu geçemez.
Aa, yaşa!
Haydi patron dayan! Dayan adam!
Az kaldı patron!
Bak bak gelişe bak!
Ay ne güzel babana bak! Ay aslan!
Geçtim! Geçtim!
Her zaman olduğu gibi patron birinci.
Mahsus düştün değil mi?
Evet, yoksa işten atılacaktın.
Canım kocacığım benim! Sen benim kalbimin birincisisin.
Ay! <laughs>
Ah canım! Babacığım benim! <laughs>
Gel bakayım kız!